Gelecek Bilimde bilim sokakta diyoruz. Evrim teorisi hakkında düşünceniz ne? Bunun teori olması karşı olduğu ya da bunun gerçek olmadığı anlamına gelir mi? Ne biliyorsunuz genel olarak, yani ne düşünüyorsunuz?
Benim fikrimce evrim teorisi adı üzerinde teori. Ben maymundan gelmedim. Maymundan gelmiş olduğunu düşünenler olabilir. Ancak ilkel bir atadan geldik. Ya bilim nedir bilmeyen, doğayı işte yaşadıkça tanıyan, işte yağmurda ıslandığında şemsiyeyi keşfeden ya da işte bir yük taşıyacağında hayvanları kullanmayı ya da işte tekerleği icat eden bir nesilden geliyoruz. Ve yine söylüyorum, teknolojinin daha başındayız biz. Yani insanlığımızın daha yeni farkına varıyoruz. Ama dediğiniz gibi evrim bir teori.
Maymundan geldiğimizi mi iddia ediyor?
Teori bildiğim kadarıyla bunu iddia ediyor.
Bunu iddia ediyorsa da siz buna karşısınız ama daha farklı yorumları da var.
İnanmıyorum. Karşı dayı değilim ama inanmıyorum.
Ha, inanmıyorsunuz.
İnanmıyorum.
Tabii ki bu sizin kendi şeyiniz. Peki hocam şunu sormak istiyorum. Yani hiç okullarda bununla ilgili ders aldınız mı zamanda?
Aldım ve verdim.
Aldığınızda verdiğinizde. Teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Sağ olun.